Arda, gözün çok mu acıyor hala?
Acıyor hala biraz.
Oh güzel.
Merhabalar yavrularım. Anneniz işten eve geri döndü.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş buldum yavrularım.
Dur sana terlik vereyim anneciğim.
Gerek yok, artık bir iş kadını olduğum için evin içinde ayakkabıyla dolaşacağım. Maaşımı alınca da eve bir dümbelekçi tutacağım temizlik için. Ama yine de terlik veren ellerin mert görmesin.
Mert kim anne?
Oh Melodi kuzu, şu an seninle polemiğe giremeyecek kadar yorgunum yavrum. Arda kuzu, senden şu an bir şey rica edeceğim. Bu benim laptop çantamı alıp duvara asılmanı rica edeceğim. Yarın sabah giderken aynı şekilde olduğu yerden alıp kendisini kullanacağım. İrel'de de şirket bana bunun içini doldurayım diye bir bilgisayar hediye edecek.
Hemen asıyorum anneciğim.
Teşekkürler yavrucuğum. Aa, hayvanımı unuttum.
Vallahi gece bayağı stresli geçti hanımefendiler. Kusura bakmayın, koşturduk falan, acıktık da yani. Biz Gökhan'la mutfakta yiyecek bir şeyler koyalım. Ondan sonra hallederiz kendi aramızda.
Şarap varsa güzel olur.
Şarap, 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 alkol var mı evde? Yani yoktur bence.
Var, şarabımız var.
Öyle mi? Biz emek o zaman şarap koyup gelelim. Geç bir dakika sen. Ya ne yapıyorsun alkol diye?
Ya Erman abi ben Seval'e bunu yapamam ya. Ben Seval'imin üstüne pavyon kadını koklayamam lütfen.
Ya bir şey koklamayacaksın ki oğlum. Kızların ne haberi var bundan? Manyak manyak konuşma ya. Sabah oldu mu postalarız bunları. Şimdi idare et. E ne yapacaksın? Gece vakti polise gideceğim diyor. Yürü. El alemin karısıyla uğraştırma bizi ya. Baksana şu çiyana.
Günün nasıl geçti anneciğim?
Nasıl geçsin yavrucuğum? Çalıştım, çabaladım, ürettim. Ülke ekonomisine yeni kaynaklar yarattım. Emişen ülke piyasalarına akan sıcak paradan kendi payıma düşeni sadece alın terimle ve emeğimle kazandım. Siz annenizin ne kadar harika bir teni olduğunu, hele ki alın bölgesi teninin ne kadar yumuşak ve ipeksi olduğunu bilirsiniz değil mi yavrularım?
Hiç bilmez olur muyuz anneciğim?
<laughs> Ben babanızı çok özledim.
Biz de çok özledik anneciğim.
Biz de çok özledik anneciğim.
Bana bugün şirketteki büyük patronlar Almanya merkez ofisteki eğitim kursuna 6 ay kadar katılmamı söylediler ve bilgilerimi arz ettiler.
Ciddi mi söylüyorsun anneciğim? Sen şimdi Almanya'ya mı gideceksin yani?
Durumunu düzelttikten sonra bizi de alacaksın değil mi yanına anneciğim?
Hayır yavrularım, hayır. Ben bu teklifi resmen elimin tersiyle iktirdim. Sizi ve babayınızı burada dızdımlak bırakamam.
Aa, ne yapacaksın o zaman anneciğim?
Gidip babayınızla bir kere daha konuşup onu makul olmaya davet edeceğim.
Aslında Almanya teklifi gayet iyi bir teklifmiş ama yine de sen bilirsin anneciğim.
Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Bir anne bazen ne kadar fedakar olabiliyor. Neyse, ben gideyim de babanızı bir göreyim. Eminim o da beni deliler gibisini özlemiştir.
Yahut da bahçeden gireyim de kendine sürpriz olsun.
Biz de seninle gelelim ister misin anneciğim?
Yani hani böyle bir aile portresi falan çizersek babamı daha çok etkileyebiliriz o açıdan yani.
Hayır yavrularım, hayır. Dışarıda hava soğuk. O soğuğa çıkıp oranızı buranızı üşütmenizi istemem. Teşekkür ederim. Kapatın, heyelan yapar, kapatın.
Bilsen de bilmesen de, yüzüme gülmesen de, sevsen de sevmesen de ben seni seviyorum. Ak olsan kara olsan, bağrımda yara olsan, geçmeyen para olsan ben seni seviyorum. Ak olsan kara olsan, bağrımda yara olsan, geçmeyen para olsan ben seni seviyorum. Ben seni istiyorum.